Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yaman. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Ve arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta Yaman Leon kurtuldu arkadaşlar. Ben dedim videosunu atacağım dedim arkadaşlar. Bugün videosu geldi arkadaşlar. Özlemişim ya Yaman Leon'u arkadaşlar. Ee, böyle hesabım birazcık max gibi değil yani. Max gibi değil. <laughs> Yani konuşamadım. Arkadaşlar çok mutluyum gerçekten. Bunların hepsi max arkadaşlar. Altınım yok. Şu, yetmiyor yani. Hepsi max arkadaşlar. Bunların da altınım yetmiyor. Mega kutulardan ama arkadaşlar mega kutulardan beş yazabiliyor. Evet. Mega kutulardan beş yazabiliyor arkadaşlar. Bana Ekvak altmış dört diye birisi arkadaşlık atmış, reddedeyim. Böyle gereksiz şeylerle uğraşamam. Arkadaşlar özlemişim cidden. Arkadaşlar burada e, kulübüme katılabilirsiniz arkadaşlar. yetmiş yedi kişi olduk. Ve arkadaşlar Türkler Kulübü'ne, Türkiye birinciliğine doğru gideceğiz arkadaşlar. Ben bu kulübü iki milyon üç milyon falan yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, sizler de gelin kulübe katılın. Yani ya gelin gelin ama arkadaşlar on bin kupa üstü olmanız lazım. Yoksa katılamıyorsunuz. Öyle bir şey var. Aynen. Bunlar katılmış mesela. Kulübüme beklerim arkadaşlar. O zaman ben de o zaman bir maç atayım yani. Neyle oynayayım ki? Mortis var. Ee, Surge var. Leon'la oynayalım arkadaşlar ya. Leon'la da bayağıdır oynamıyorum. Bir aydır falan. İyi olur. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şu an bu arada maça başladım. Colonel git. Colonel git. Heh, tamam. Teşekkür ederim. Yükü bana verdiğin için. Evet. Yaman Leon kurtuldu ya arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Bu arada Leon'u da özlemişim ha. Leon'u da arkadaşlar yakın zamanda maxlayacağım. Dükkanda Leon'un güç puanları gelirse falan almaya çalışıyorum. Her gün bakıyorum. Ah! Leon dedim, Leon çıktı arkadaşlar karşıma. Bu ne biçim şans. Bende daha aksesuar yok ama çıkacak. Yıldız gücü de olacak. Evet arkadaşlar bu arada kanalıma abone olun, videolarıma like atmayı unutmayın.
Hadi artık bir seksen abone olalım ya. iki abone kaldı arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Abone olun, bildirimleri açın. Evet, bildirimleri açın arkadaşlar. Çünkü yeni video attığımda haberdar olmanız için. Evet. Ben şöyle bir vurayım. Ama aa, tamam. Arkadaşlar Colette var burada. Tim olalım mı? Ya üç kişi. Ya abi üç v bir mi yapıyoruz? Arkadaşlar galiba üç v bir yapıyoruz da ben öleceğim. Hayır ya, ne yaptın sen Colette? Bak sana, ben sana hiç yakıştıramadım Colette. Hiç yakıştıramadım. O kadar döndüm, bir faydası olmadı. Evet. Ee, dükkanımızda bunlar varmış. Ve arkadaşlar bir de e, burada Master Ligi e, kostüm paketi var arkadaşlar. Alabilirsiniz. Ben yan hesabımda arkadaşlar bir tane aldım. Bakın bunu aldım. <coughs> Bunu aldım arkadaşlar. Flamengo Mike'ı aldım. Hatta arkadaşlar göstereyim size. Bakın. Arkadaşlar bu arada bunlar benim hesabım. Hiç çalmadım arkadaşlar. Bunlar benim hesabım. Kendim uğraştım arkadaşlar. Hepsiyle. Ee, bakın göstereyim. Tomar yüz elli üç hesabım da vardı arkadaşlar. Bakın Dynamite'ta. Bakın ekranda çıktı zaten. Bu da var. Şunları alayım da. Bakın arkadaşlar bu da var böyle. Çok güzel. Alabilirsiniz siz de. Şunu da açayım da. Bakın arkadaşlar hatta burada e, alındı yazıyor. Bu kostüm sende var yazıyor şurada. Bakın. Bu kostüm sende var yazıyor. Arkadaşlar o zaman ben hemen hızlıca Yaman Leon'a geçeyim. Arkadaşlar bu arada ben bu sezon belki yirmi bir bin kupa olabilirim. Belki yirmi bir bin kupa olabilirim. Kasabilirim. Ve arkadaşlar bir tane video atacağım. Beyaz Meko, beyaz Mekabo aldım diye bir video. Arkadaşlar gerçi beyaz Mekabo almayabilirim. Bakın arkadaşlar belki karanlık taraf Carl alabilirim. Beyaz Mekabo da alabilirim. Kara Şövalye Jesse, e, Atomic El Primo falan filan da alabilirim. Ama arkadaşlar şimdi e, hani şu güç ligi falan var ya arkadaşlar. Bakın göstereyim. kırk beş gün on sekiz saat sonra bitiyor.
Ee, bir de arkadaşlar Kupa, Kupa Ligi var. Kupa Ligi on dört gün on yedi saat sonra bitiyor arkadaşlar. Bunun ya arkadaşlar şimdi ikisinin yıldız puanlarını alınca ben bir tane on bin yıldız puanlık güzel bir kostüm alacağım. Yıldız puanıyla on bin. Onu da Yaman Leon hesabımda alacağım arkadaşlar. Biraz biriktirdim. beş bin yedi yüz yetmiş beş yıldız puanım oldu. Ee, bu, yani arkadaşlar alacağım yani. Ama Kara Şövalye Jess'i alabilirim belki. Çok güzel çünkü. Bayıldım. Ee, arkadaşlar bu arada kanalıma abone olun, videoma like atın. Neyse arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi, iyi, iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.